sayılmaz. sen neye göre yapıyorsun? Efendimiz buyuruyor ki yatağa yatmadan önce mutlaka yatsı namazını kılmış olun. Namazsız yatılmaz. Ve mutlaka yatağa abdestli eğer abdest kılmış olsanız dahi abdestinizi bozmuşsanız herhangi bir sıkışıklıktan dolayı yeniden abdest alarak yatağa abdestli girin. Çünkü uyuduktan sonra ruh bedenden çıkar, ne olacağını kestiremez. Abdesti yapın diyor. İçimizde şimdi tek tek tespiti mümkün olsa, kaçta kaçımız ya? abdesti yapıyor yatağa? Kaçta kaçımız ya? Bizim nereniz Müslüman gerçekten? Öyle bir aleme giriyorsun ki uyuyacaksın, uyku halinde ruh bedenden ayrılıyor ve rüya görmeye başlıyorsun. Rüyayı gören bedenimizdeki gözümüz mü, ruhumuz mu? Siz şey söyleyin. Vallahi ruhumuz rüya görüyor. Beden zaten kapalı. Göz kapalı, kulak tıkalı. Bak ayrılmış. O ruh bir daha bedene geri dönmeyebilir. Ölebilirsin. Zelzele olabilir. Evin yıkılabilir. Patlayabilirsin. Hiç abdestsiz yatılır mı? Vay Müslümanlar vay be. Ve Subhanallah. İki yapmadan evvel yatağın üzerinde Efendimiz bağdaş kurmuş böyle, oturmuş. Mutlaka İhlas-ı Şerif dediğimiz, nedir İhlas-ı Şerif? Kulhu <laughs> huvallah <laughs> dediğimiz o üç ayetlik sure. Kulhu huvallahu ve hak, allahu samet, lem yelid ve lem yulet, ve lem yekillahu küfen Çok en küçük bir sure. Bunu okunmuş, Arkasından İki sure daha var. Nedir bunlar siz söyleyin. Kul e'ûzu bi rabbil felak. Kul e'ûzu bi rabbin nas. İki sure daha. Buna muavvezeteyn denir. İki sığınma suresi. Sığınma. E'ûzu demek sığınırım demek Arapça. el iyyâzu sığınmak anlamına. Kul e'ûzu bi rabbil felak. Felak dediğimiz ufukta ışığın patlaması, infilak ettiği o vaktin Rabbine Cenab-ı Hak demek sabaha yakın felak İnfilat kelimesi buradan geliyor. Fecrin patladığı ana infilat, felak denir. Rabbil alemin kendisini çeşitli şekillere tanıtıyor. Rabbil felak, efendim Rabbin nas, İlahin nas, melikin nas, tanıtım kelimeler bunlar. Ona sığınmayı ifade eden bu iki sureyi de Gül eûz Rabbil felak ve Gül eûz nas surelerinde okur. İki elini bitiştirerek ama mutlaka bitiştirerek bu şekilde avucunun içine üfler. Biz de bunu yapmış Peygamber. Okuduktan sonra avucunun içine üflemiş. Çünkü o iki surenin ikinci suresinde min şerril ve suat el hannas ellezi yüvesvisü fî sudurin nas devam edin. Bak cin var cin cin. Cinni inkar eden kafir olur. Bak cin var. Kur'an-ı Kerim'in son sayfası son perdesi cin ve insan kelimesiyle kapanır öyle mi değil mi? İnel cinneti ve naz bak gitti. Sen ne diyorsun sen ya? Ben diyor, cin diye bir şey kabul etmem diyor. Sen kimsin diyor Müslümanım. Ha, sen neden Müslüman be? Daha hiç ne yapıyorsun senin? İnel cinneti ve naz cin var. Cinlerin belası var, cinnetin, sat cinlerin sataşması var, cinlerin kahru galebesi var. Yüvesvisi vesvese verir, insanı çatlatır diyor, çıldırtır diyor, batırır diyor, saptırır diyor. Kime sığınacaksın? Bu ne hazır Rabbin nas? İnsanın Rabbine sığınacaksın. Ve melikin nas, sahibine. Ve ilahin nas, insanların ilahına. O Allah. Bu iki sureyi okur, avucuna üfler, başından itibaren böyle bir parmak uçlarına kadar peygamberimiz sıvazlar, Ondan sonra sağ avucunu sağ yanağına yapıştırır ve sağ tarafına yakarak öylece uyumaya devam eder diye.